Ya ben kaç yaşında insanım, sen bana ne yapıyorsun böyle? Hı? Ya bir toş. Bunlar rapito mu? Gıdıklanıyor musun yine? Ayağını geri geri atıyor. Kuzum benim. Gıdıklanıyorsun sen beni, gıdıklanıyorsun. Bak kargocu geldi, veririm seni. Vallahi veririm. Bakma bana öyle. Geldiler. Seni alacaklar. Seni götürecekler seni. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok. <laughs> Ne yapayım, ısırmak. Isırmak geliyor içimden, başka bir şey gelmiyor. Saat var ya oğlum bak. Milyar dolarlık her şeyim zaten, her şeyimin bak. Zeko. Kanal şu anda bir Swarovski saat alacak kadar para kazanmıyor. Şu anda para da kazanmıyor. Benim asabımı bozma. Sana bu saati yediririm. Aç ağzını. Aç ağzını. <laughs> Ne oldu? Yemek istiyordum beni, ne oldu? Al yediriyorum sana. Ne oldu, ne oldu? He. Ya bak ara yerde gene çizdi beni. Oh, pıtı pıtı, oh, pıtı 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 pıtı. Ya ben kaç yaşında insanım, sen bana ne yapıyorsun böyle? Hı? Ne yapıyorsun böyle? Şunun tatlısına bakar mısınız? Sen sinirlensen ne olur? Yani sen sinirlensen ne olur? Yani <laughs> sinirlenince bile benim gülesim geliyor sana. Gıdıkmalıyız. Evet. O pati pati, o pati pati. Uf, Allah'ım yarabbim, şunun tatlılığına bakar mısın ya? Şunun şekerliğine bakar mısın?
Of, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Seveceğim seni. Zaten her yer çığ oldu. İyice seveyim. İyice seveyim. İyice seveyim. Oh. Oh.